AK Parti Kars Milletvekili Adem Çalkın Kağızman ilçesinde coşkuyla karşılandı.
Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Efendim, Kağızman görüldüğü gibi şantiyeye döndü. Bu çalışmalardan memnun musunuz?
Çok çok memnunum Ali Bey. Allah Kaymakam Bey'de, Adem Bey'de razı olsun. Kağızman Kağızman oldu. Böyle bir duruma gelmedi. Bu işe el atan Allah herkesten razı olsun Ali Bey. İnşallah bunun devamı gelir. Allah herkesten razı olsun Ali Bey.
AK Parti Kars Milletvekili Adem Çalkın ve İl Başkanı Muammer Sancar ile ilçe ziyaretleri devam ederken bugünkü durağı Kağızman ilçesi oldu. Milletvekili Çalkın'ı Kağızman İlçe Başkanı İbrahim İyidoğan, ilçe teşkilatı ve vatandaşlar coşkuyla karşıladı.
Ben de sen gelin, ben biraz rahatsızım. Kafa gitti. Dedim lan seni karıştırdım. Abi nasıl?
Kağızman ilçesinde yapımı devam eden kaldırım çalışmasını yerinde incelerken esnaf ve vatandaşlarla sohbet etti.
Efendim, bir vatandaş olarak bu çalışmalardan memnun musunuz?
Vallahi gayet çok memnunum çünkü Allah bunu yapana da vesile olana da Allah razı olsun. Niye? Memleketimize yakışır şeyler yapıyorlar. Daha bundan iyisi can sağ. Bu Kağızman bana göre geç kalındı bile yani. Şu anda çalışmalar yapılıyor. Çok memnunuz. Allah herkesten razı olsun.
Kağızman ilçesindeki Merkez Camii'nde cuma namazı sonrası vefat eden bir vatandaşın cenaze namazına katılan Milletvekili Çalkın, cuma çıkışı sevgi seli oluşturan kalabalık vatandaş topluluğunun isteklerini dinledi, sohbet etti. Vatandaşlarla teke tek samimi bir şekilde sohbet eden Milletvekili Çalkın, daha sonra Kağızman Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Okan Daştan'la yapımı devam eden kaldırım çalışmalarını yerinde inceledi. Çalkın, Kağızman ilçesi Kars'ımızın en güzide bir ilçesidir, bugün ilçemizin kaldırımlarının yapılmasıyla çehresi değişti, Sayın Kaymakamımız ve Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum diyerek ekledi.
Ulaştırma Bakanımız Abdülkadir Bakanımızın, yine Enerji Bakanımızın, yine Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'un, diğer bakanlarımızın destekleriyle birçok ödenek temin ettik. Sağ olsun Belediye Başkan Vekilimiz, aynı zamanda da kaymakamımız işlerimizi çok güzel bir şekilde yürüttüğünü görüyoruz. Kaldırım çalışmalarını başlatmış. İnşallah Su şebekelerimizi de artık değişeceğiz. Kağızmanlı hemşerilerimiz temiz borulardan, temiz depodan pırıl pırıl bir su içecekler inşallah. Aynı zamanda otogar özlemimiz var. Kağızman'ımıza yakışmayan bir durum vardı. Otogarımızı yapacağız. Park bahçelerimizi yeniden yapacağız. Sosyal donatılarını güçlendireceğiz. Ama en önemlisi bizim yıllardır takip ettiğimiz hep beraber Kağızman'ın hakikaten en derin sıkıntısı olan içme suyu ve sulama suyu sıkıntımız var. Bununla alakalı Ortaköy Barajı devam ediyor. %20-25 seviyelerine geldi ama onun takibini çok yakın yapıyoruz. Onu gölet, ismi göletti ama onun vasfı da göletti. Şimdi biz onu Cumhurbaşkanlığımızla görüştük. İnşallah baraj vasfını kazandırıyoruz. Ondan sonra daha hızlı bir çalışma olacak. Onun da sizlere müjdesini vermek istiyorum. Bizim Yankıpınar'dan bir su getirme projemiz var. Değerli kaymakamımız bunu bütün projelerini yaptırdı. Su analizlerinizi yaptırdık. İnşallah seneye de ödeneklerle birlikte bu suyu da Kağızman'ımıza getirip Allah nasip ederse çok ciddi anlamda, çok ciddi anlamda Kağızman'ımızın su, içme suyu ve sulama suyu sorununu büyük oranda çözmüş olacağız. Doğalgaz bir şekilde devam ediyor. İnşallah bu konuda da tekrar söylüyorum. Ben önce tabii ki Cumhurbaşkanımıza ve bakanlarımıza teşekkür ediyorum. Değerli kaymakamımıza, çalışanlarına, belediye çalışanlarına, kaymakamlık çalışanlarına, il özel idaremize teşekkür ediyorum. Değerli valimize teşekkür ediyorum. Bu hususta da esnafımız da bize sabır gösteriyor. Allah razı olsun. Onların da desteğine ihtiyacımız var. Daha derli toplu, daha düzenli, daha güzel bir Kağızman için hepimiz elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Bu anlamda destek veren herkesten Allah razı olsun diyorum. Burada olduğumdan dolayı çok mutlu olduğumu da ifade etmek istiyorum. İnşallah Kağızman'ımız için yapmaya, çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Vekilim, Sayın Vekilim, kaldırımlarımız bitti. Dediğimiz gibi özlem çektiğimiz bir şey daha mı? Daha var. Bizim asfaltımızla ilgili.
Aa, doğru Ali Bey. Bak tecrübe böyle bir şey Sayın Kaymakam. Tabii arkadaşlar asfaltla ilgili herkese bir sürpriz olacak. Yani çok ciddi bir asfalt yapılacak. Yapıldığı zaman kaldırımlar birdenbire nasıl yapıldı? Herkes ya acaba yapılıyor mu yapılmıyor mu diye tereddütte kaldı ama inşallah çok ciddi bir asfalt çalışması olacak. Yaklaşık kilometre vermek istemiyorum ama epey bir iş yapacağız. Evet. Yani Kağızmanlı'nın şu anda beklediğinden daha fazla bir alanda ciddi bir çalışma olacak. O da ne zaman olacak değerli Kağızmanlı hemşerilerim? Tabii ki su şebekemizi yapacağız. Bakın arkadaşlar biz su şebekesinin üstünü örtüp direkt asfalt yapabilirdik. Ama Allah'a hesap veremezdik arkadaşlar.
Biz o borulardan, o depolardan bu insanlara su içmenin vebalini ne Kaymakam Bey ne biz hiçbirimiz kabul edemeyiz. Önce Allah'a hesap vereceğiz. Sonra milletimize. Dolayısıyla biz önce su tesisatlarımızı, efendim su şebekemizi, depolarımızı yapacağız. Ondan sonra da çok kaliteli bir asfaltla inşallah Kağızman'ımızı buluşturacağız. Bunu bilin ki yani bazı yerlerde işte ufak tefek paralar nüksedildi. Öyle değil arkadaşlar. 100 milyonun üzerinde bir kaynak temin ettik. Bu kaynakla inşallah kalem kalem belki 100 milyondan da fazla, onu söyleyeyim. 100 milyondan çok fazla, 100-150 milyon civarında bir kaynak Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımızdan Kağızman'ımıza tahsis edildi. Şimdi bu çeşitli kademelerde harcanıyor. Harcandıkça, iş ortaya çıktıkça biz sizden tek bir şey istiyoruz. Bize Allah razı olsun deyin. Siz memnun olun. Bizim başımız gözümüzde. Bu bize yeter inşallah. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Efendim bir de Kars yolumuzdan bahsedeyim. Çok yoğun bir çalışmamız var. Sizin sayenizde çok yoğun bir var.
Ali Bey, bugün ya uykudan ya da güneşten dolayı. Değerli hemşerilerim, biliyorsunuz bizim iki tane yolumuz var. Birisi Kötek Mescitli arasındaki yol, bir de Kağızman Kars arasındaki yol. Kağızman Kars arasındaki yol 1,5-2 yıldır çalışmıyordu ama geçen yıl girişimlerimiz sonucunda Sayın Bakanımızın talimatlarıyla Ulaştırma Bakanımıza da buradan Karayolları Genel Müdürümüze, Karayolları Bölge Müdürümüze de teşekkür ediyorum. Bu sene ciddi bir çalışma var. Bir buradan ayrıldıktan sonra da bölge müdürümüzle Karayolları şantiyesinde görüşeceğiz. O yolun bir an önce bitirip artık yani biz Kağızman'da şehirler arası yolla ilgili artık gündemi kapatmak istiyoruz. Kağızman'ımızın ikinci gündemi olan baraj ve sular gündemi var. Ona geçmek istiyoruz inşallah. Hızlıca bu işleri inşallah tertip edeceğiz. Size de Ali Bey teşekkür ediyorum sorduğunuz için. Sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla AK Parti olarak hem ilçelerimizin hem de köylerimizin modern ihtiyaçlarına yönelik taleplerini yerine getirir hale geldik.
Buyur dede.
Ülkemiz her geçen gün çağdaş medeniyetler seviyesine kırsal kesimler de dahil olmak üzere hızla yaklaşıyor, bu nedenle Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum, dedi. Kağızman ilçesinin en kısa sürede kaldırımdan sonra asfalt çalışmasına başlanacağını ancak ilçeye Yankıpınar köyünden gelecek içme suyundan sonra ilçemizde asfalt çalışması başlayacaktır. Çalkın, Kağızman ilçemize Yankıpınar köyümüzden içme suyu temin ettik. Bu içme suyunu en kısa sürede getireceğiz. Altyapı çalışmamızı kısa sürede bitirip asfalt çalışmasına başlayacağız. İlçemizde yaklaşık 1500 nüfusuna yakın köylerimiz var, köylere hizmet götürmek, mahallelere götürmekten daha kolay. Biz partili partisiz yerel yönetimlerin tamamının isteklerini yerine getirmeyi sürdürüyoruz. Çünkü hizmetten yanayız. Köylerin altyapısını destekleme projesiyle çoğu köyümüzde susuz ve yolsuz köyümüz kalmadı. Kalan köylerimizde de bu sorunları en kısa sürede tamamlayacağız, diye ekledi.
Kaldırım yapımını yerinde incelerken esnafı selamladığı sırada coşkuyla karşılanan Çalkın, vatandaşlarla hatıra fotoğrafı çektirdi.